Bu videoda size Friedrich Nietzsche'nin psikolojik güçlenme ve de psikolojik özgürleşme serüveninden bahsetmek istiyorum. Nietzsche birey olmayı nasıl başardı? Zincirlerini nasıl kırdı? Ve de kendisini sevmeyi ve de kendisi olmayı nasıl başardı? Şimdi bu soruların cevabını 3 madde halinde konuşmak mümkün. Birincisi şu: değerleri yeniden değerleme. Bu Nietzsche'nin en önem verdiği kavramlardan bir tanesi. Ne demek? Şu demek: bize aktarılmış fikirleri, görüşleri ve de değerleri kendi süzgecimizden geçirmeyi başarmak. Ve de bunları yaşayacaksak içselleştirdiğimiz için ve de benimsediğimiz için yaşamaya başlamak. Aksi halde değer rolü yapan bireyler olmamak. Bu özgürleşmenin ve de güçlenmenin en temel şartı. Bu Nietzsche'ye göre bir nevi şu anlama geliyor: kendi içimizde süren bir inşa süreci. Birey kendisi olmak istiyorsa Nietzsche'ye göre önce içindeki her şeyi yıkacak. Kendisine aktarılmış her şeyi yıkacak. Sonra bunları yeniden yapmaya başlayacak. Sonra bunları yeniden inşa etmeye başlayacak. Bu bir nevi kişinin kendisini ve de beynini yeniden yapması, yeniden inşa etmesi demek. İşte bu kendi olma yolunda en önemli adım. Ben bir şeyi yapıyorsam ona inandığım için yapıyorum. Onu benimsediğim ve de içselleştirdiğim için. İşte bu kendi olmanın ve de güçlenmenin en önemli şartı. Nietzsche bunu ömür boyu sürdürmemizi tavsiye eder. Her zaman eleştirmeye, sorgulamaya ve de kendi süzgecimizden geçirmeye devam etmeliyiz. Bir şeyi yapıyorsak, bir şeyi kabul etmişsek bunu elbette içselleştirdiğimiz ve de benimsediğimiz için yapmalıyız. Aksi halde rol oynayan, değer rolü oynayan insanlara dönüşürüz. Ve bu da bizim elbette her geçen gün kendimizden uzaklaşmamıza neden olur. Şimdi değerleri yeniden değerleyen bir insan, buna karar veren bir insan otomatik olarak kendi yolunda yürümeye başlamıştır. İşte Nietzsche'ye göre psikolojik güçlenmenin ikinci şartı burada karşımıza çıkıyor. Kendi yolunda yürümeyi göze alan insan bunalımı da göze almalıdır. Bu size biraz ilginç gelmiş olabilir ama Nietzsche'ye göre psikolojik güçlenmenin en önemli şartlarından biri bunalım yaşamaktan korkmamaktır. Çünkü bir insan kendi yolunda yürümeye başlamışsa türlü sıkıntılarla karşılaşacaktır. Yalnızlıkla karşılaşacaktır. Eleştirilecektir belki, dışlanacaktır. Ama işte insan tüm bunlara göğüs germeyi başarırsa, bunların üstesinden gelmeyi başarırsa, yalnızlığın verdiği o bunalımları yaşamayı göze alırsa, Kendi yolunda ilerlemeyi sürdürürse işte bu güçlenme anlamına gelir. Nietzsche içimizde kaos olmadan yıldızların doğmayacağını söyler. İçimizde sancılar yoksa doğumun olmayacağını söyler. Ve der ki çaldığınız kapılar yüzünüze kapanmışsa, umutlarınız tükenmişse ve önünüz belirsizse işte tam bu noktalarda kendiniz olabilir ve de psikolojik güçlenmeyi tam bu noktadan başlatabilirsiniz. Çünkü insan umutların tükendiği yerde içinde bir umudun doğduğunu görür. Kapılar yüzünüze kapandığında kendinize sarılmayı öğrenirsiniz. Kendi omuzlarınız üstünde yükselirsiniz ve yolunuzu kendi ayaklarınızla yürürsünüz. Asla artık kendinizi bir başkasına taşıtmıyorsunuzdur. İşte bu psikolojik güçlenmenin en önemli ikinci şartı. Kendi yürüdüğüm o yolda kaosu, sıkıntıyı, bunalımı göze alacağım, yalnızlığı da göze alacağım. Umutlarım tükenmiş olabilir, çaldığım kapılar yüzüme kapanmış olabilir. Ama ben işte tam bu noktalardan doğmayı başaracağım. Tam ben bu noktalardan güçlenmeyi öğreneceğim. Hiçbir zaman kendimi bir başkasına taşıtmayacağım. Önemli olan ne kadar yükseldiğim değil, önemli olan kendi omuzlarımda yükseldiğim. Önemli olan yolumun konforu değil, önemli olan o yolun bana ait olması. Geçelim üçüncü şarta, üçüncü maddeye. Üçüncü madde de şu. Şimdi kendi yolumda yürüyorum dedim ya ve o yolda her türlü sıkıntıyı kabul ediyorum dedim ya. İşte üçüncü maddede şu. O yolu sahiplenmeyi başarmak. Nietzsche der ki yürüdüğünüz yolda yer yer duracak ve geçmişe şöyle bir bakacaksınız. Ve sonra şunu söyleyeceksiniz. Bu yol benim yolum. Böyle oldu demeyeceksiniz. Böyle olmasını ben istedim diyeceksiniz. Eksisiyle artısıyla, doğrusu yanlışı, günahı sevabıyla. Bu yol bana ait bir yol. Ben seçtim bu yolu. Bu yolda yürümeyi ben istedim. İşte bunu da gururla söyleyeceksiniz der. Topu bir başkasına atmayacaksınız. Şunun yüzünden oldu, bunun yüzünden oldu, şöyle olduğu için şöyle oldu. Geçin bunları der Nietzsche. Şunu söyleyin. Bu yolu ben istedim. Bu yolun böyle olmasını ben istedim ve bu yol bana ait bir yol. Bu hayat benim hayatım. Sahip çıkacaksınız yolunuza der. Gurur duyacaksınız o yolla. En önemli gurur o yolun size ait olmasıdır der. Bir başkasına değil, size ait olması.
İşte bu sahiplenme ile beraber yüzünüze de diyor tatlı bir gülümseme gelecek. Asla güzel gülüşlerden de vazgeçmeyeceksiniz ve sonra yürümeye devam edeceksiniz. O yolda yürüyün yürüyebildiğiniz kadar. O yol nereye varır bilinmez ama yürüyün diyor. İlerlemeyi sürdürün kendi yolunuzda. Eğer o yolda siz yürümezseniz hiç kimse yürümeyecek. Çünkü o yol sizin yolunuz. Size verilmiş bir yol. Yalnızca sizin yürüyebileceğiniz bir yol. Siz o yoldan yürümediğinizde hiç kimse o yolu yürümeyecektir der. Evet, Nietzsche'ye göre psikolojik güçlenmenin ve de psikolojik özgürleşmenin 3 şartı bu. Değerleri yeniden değerleme, bize aktarılmış fikirleri, görüşleri kendi süzgecimizden geçirmeyi başarma, bu yıkım yapım sürecini hayatımız boyunca sürdürme. Sonrasında yürüdüğümüz yolda kaosu, bunalımı, yalnızlığı göze alma ama asla kendimizi bir başkasına taşıtmama, kendi omuzlarımızı üstünde yükselme ve de üçüncüsü yürüdüğümüz yolu sahiplenme. Böyle olduları, böyle olmasını ben istedime çevirme. Alnımız ak, omuzumuz dik, bu yol benim yolum diyebilme. Bunları yapan insan hiçbir zaman da güzel gülmeyi ihmal etmemeli işte. Nietzsche onu da söylüyor. Güzel gülmeyi asla ihmal etmeyin. Evet kıymetli dostlar, gözlerinizdeki parıltı, yüzünüzdeki güzel gülüş ve de sözlerinizle davranışlarınızdaki samimi duruş hep sizinle birlikte olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.